Evet, vatandaşlar uyarılıyor ve son dönemde bilişim suçları giderek artmakta. Ali Murat Kırık, bilişim uzmanı bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar diliyorum Handan Hanım. Hoşça, hoş, hoş bulduk efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Efendim haberi birlikte izledik. Uyarılmak, e, uyarılma durumu söz konusu. iPhone, iPad kullananlar e, açık olduğu belirtiliyor güvenlik sistemlerinde ve sızmalar olabileceği de belirtilmekte. Zira son dönemde özellikle bu alanda işlenen birçok suç söz konusu. Dolandırıcılık anlamında e, bu mecrayı kullanan birçok kişi de var. Neler söylemek istersiniz? Önce tabii bu konuyu değerlendirelim ve sonrasında vatandaşlar kendilerini bu gibi durumlardan korumak için nasıl önlemler almalılar? Bizler ne yapmalıyız? Böyle bu tarz uyarılar geldiğinde nasıl önlemler almalıyız?
Evet.
Buyurun efendim.
Şimdi Handan Hanım, aslında siz de çok güzel bir girizgah yaptınız. Yani son dönemlerde siber olaylar, siber suçlar giderek artış göstermeye başladı. Veri ihlalleri had safhaya ulaşmaya başladı. Sosyal medya mecraları aracılığıyla verdiğimiz erişim izinleri, kimlik bilgilerimiz belki çok farklı şahıslara, işte çok farklı dolandırıcılara satılmaya başlandı. Bu ciddi bir riski beraberinde getiriyor. Yani efendim şunu söyleyebiliriz konuya girmeden önce. Teknoloji geliştikçe, dünya dijital bir şekilde dönüştükçe suç oranının giderek artmaya başladığını görüyoruz. Bu beni açıkçası hem bir akademisyen hem de bu alanda çalışan bir e, araştırmacı olarak ciddi manada korkutuyor. Çünkü hakikaten işte Web üçle birlikte belki çok daha fazla bu olayları görmeye başlayacağız. Web'in daha karanlık yüzünü görmeye başlayacağız. Dijital dünyada veri ihlalleri, izinsiz bir şekilde ses ve görüntü kayıtlarının gerçekleşebileceği e, ciddi teoriler söz konusu ki bu son yaşanan olay da bize onu açık bir şekilde gösteriyor. Şimdi biz haberde izledik tabii B T K'nın e, Apple'a soruşturma başlattığını e, söyledi zaten haberde de V T R'de de izledik.
Evet.
Fakat burada dikkat etmemiz gereken husus e, en önemli Rus siber güvenlik şirketinin yapmış olduğu açıklama. Efendim Kaspersky iki bin on dokuz ila iki bin yirmi iki yılları arasında, iki bin yirmi üç yılları arasında yani yaklaşık üç dört yıllık bir süre zarfında özellikle iOS işletim sistemine sahip telefonlardaki iMessage diye ifade ettiğimiz sadece internet ortamında Apple kullanıcılarının birbiriyle iletişim kurabildiği bir sistem söz konusu. Burada on altı tane efendim komuta saldırısı gerçekleştirildiği ve buradaki e, backdoor dediğimiz arka kapı saldırılarına e, ciddi manada imkan tanıyan bir güvenlik açığının bulunduğu, bu sebeple üç dört yıl boyunca bu güvenlik açığının giderilemediği, bu sebeple Son üç dört yıldır cihazlara izinsiz bir şekilde, ki eskiden biz hep sizinle yaptığımız yayınlarda şunu söylerdik, işte linklere tıklamak, işte ya da bilgilerimizi girmek derdik.
Evet.
Ama buradaki saldırı hiçbir şekilde sizin link tıklamanıza ya da bilgi girmenize gerek olmayan bir arka kapı saldırısı.
Cihaza.
Yani sistemdeki bir güvenlik açığı tespit ediliyor ve bu sayede sizin sisteminize, telefon verilerinize, görüntülerinize, kamera kayıtlarınıza, ses bilgilerinize erişim sağlanıyor. Konum bilgilerinize erişim sağlanıyor. Bunu kim ifade etti? Rusya'nın en büyük siber güvenlik şirketi Kaspersky tarafından. Hani bunu diyebilirdik ki Kaspersky sonuçta Rus şirketi, Amerika ile Rusya arasında Soğuk Savaş döneminden beri gelen ciddi bir rekabet söz konusu. Hani bunu çok dikkate almamak gerekir diyebilirdik. Fakat Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, bununla birlikte Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin yapmış olduğu açıklamalar tehlikenin hangi boyutlarda olduğunu bize açık bir şekilde gösteriyor. Çünkü Kaspersky'nin yapmış olduğu bu açıklamadan sonra U S O M tarafından da B T K tarafından da bu bilgi teyit ediliyor. B T K bu Apple'daki, iOS'taki güvenlik açığının tespit edildiği ve bu sebeple Apple'ın soruşturma geçirdiği, Apple'a soruşturma açıldığını ifade ediyor. Şimdi Handan Hanım, insanlar güveniyorlar, teknolojiyi bu şekilde kullanıyorlar. Fakat burada özellikle üstünde durmamız gereken konu, peki bu üç dört yıllık süre zarfında acaba bizim telefonlarımıza bir casus yazılım istemimiz dışında yüklendi mi? Bilgimiz dışında seslerimiz kayıt altına alındı mı? Görüntülerimiz bir yerlerde kullanıldı mı? Bunları hiç bilmiyoruz. Hadi onu bırakın, bu iPhone'un güvenlik açığının C I A tarafından veri ve bilgi depolama için kullanıldığına dair ciddi iddiaları da bünyesinde barındırıyor. Yani bizim her zaman söylediğimiz, yaptığımız yayınlarda konuştuğumuz siber istihbaratın, ki günümüzde çok önemli bir noktada olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Hatta mekanları cennet olsun, on iki şehidimiz vardı biliyorsunuz. Onların da sosyal medya paylaşımları üzerinden cihazlarınıza, cihazlarının erişim altına alındığı, konum bilgilerinin bu sayede tespit edildiğine dair sosyal medyada da bildiğiniz üzere ciddi iddialar söz konusuydu.
Amin. Evet.
Bunu niye söylüyorum? Savaşlar sadece kara, hava, denizde gerçekleştirilmiyor. Artık siber savaşlar. Eskiden Ülkenin bilgisini alabilmek için casuslar gönderilirdi. Şimdi artık casusa gö- casus göndermenize gerek yok. Bir ülkeye teknolojinizi soktuktan sonra bütün istihbaratı çok rahat bir şekilde elinize alabilirsiniz. Bu örnek de aslında çok somut bir delil olarak karşımıza çıkıyor ki Handan Hanım. Şu an mesela dikkat edin, bu e, güvenlik sistemlerindeki yazılım güncellemeleri ya da işletim sistemlerindeki yazılım güncellemeleri durduk yere gerçekleştirilmiyor. Neden hep biz şunu söylüyoruz? En son güncel yazılıma sisteminizi update edin, güncelleyin. Neden? Çünkü güvenlik açıkları ve sorunlar tespit ediliyor. O yazılımların güncelleştirmeleri bu sebeple ortaya çıkıyor. Siz bunu ötelerseniz, işte bugün kullanmayayım, yarın güncelleyeyim, işte yerim kalmadı vesaire derseniz Handan Hanım, ne olur bu güvenlik açıklarından e, siber saldırganlar, siber korsanlar faydalanabilir. Sizin verilerinizi ele geçirebilirler ve bundan sonra aleyhinize bunlar çok farklı noktalarda kullanılabilir. Devletler açısından ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın Fransa ne yaptı efendim? WhatsApp, Telegram, Signal gibi özellikle Amerikan menşeili anlık mesajlaşma uygulamalarının devlet kademelerinde, bürokraside ve bakanlıklar nezdinde kullanılmasını yasakladı. Ve bunlar yerine alternatif Fransız menşeili uygulamaların kullanılması gerektiğini ifade etti. Bu ne demek Handan Hanım biliyor musunuz? Biz de her zaman hani söylüyoruz ya, kendi uygulamalarımızı, kendi yazılımlarımızı geliştirmemiz gerekli derken tam da aslında bunu kastediyoruz.
Bizi kullanmalıyız.
Dünyanın istihbaratı nerede şu an baktığınızda? WhatsApp'ta. Ya da işte dediğim gibi işletim sistemleri üzerinden, işte bu iPhone'da diyebiliriz, bugün onu söyleyebiliriz.
Evet.
iOS dersiniz, yarın Android işletim sistemleri, yani şimdi bugün bu konu iOS ama geçmişte de Android ile ilgili çok ciddi iddialar ortaya çıktı, ortaya atılmaya başlandı, veri ihlallerinin olduğu, hatta Android işletim sistemleri tarafından elde edilen, toplanan verilerin Google tarafından analiz edildiği ve daha sonra izinsiz bir şekilde bunların e, çok farklı ülkelere satıldığı, hatta işte dediğim gibi bu e, Filistin'deki dediğim gibi e, sivillerin yerinin konumunun tespit edilmesi için Google'ın İsrail'le anlaşarak veri sattığına dair ciddi iddialar da gündeme gelmeye başladı. Yani Handan Hanım bakın iki bin yirmi dört yılına gireceğimiz, buyurun.
As, aslında sessiz bir savaş gibi. Us, usulca, usulca sessiz bir şekilde ülkelerin, kişilerin bilgilerinin deşifre edildiği, işe yarayacak bilgilerin depolandığı ve daha sonra saldırılarda e, hakikaten arka kapı dediniz ya, arka kapıdan girerek deşifre etmek, bir ülkeyi bu şekilde zarar vermek.
Evet, çok güzel söylediniz. Evet. Evet.
E, şimdi siz bütün bunlardan bahsettiğiniz zaman şu soruyu sormak akla geliyor.
Evet.
Evet, buyurun.
Kendimize ait uygulamalar, kendimize, ülkemize ait Türk menşeili bizim olan uygulamaların olması ve hatta az önce bahsettiğiniz Fransa'da e, devlet bünyesinde kendi uygulamalarını kullandıklarından bahsettiniz.
Hı hı.
Biz de şimdi bu iPhone, e, iPad, e, iOS'la ilgili konuyu bir tarafa koyuyorum. Evet var, böyle bir durum var.
<laughs>
Bununla ilgili de soruşturma başlatıldı. Ancak biz kendi uygulamamızla ilgili çalışmalar yapıyor muyuz? Ülke olarak neredeyiz?
E, şöyle söyleyelim Handan Hanım. Şimdi bizde bireysel olarak ilerliyor. Yani her e, şirket kendine göre bir uygulama geliştiriliyor. Mesela işte dediğim gibi bu WhatsApp'ın biliyorsunuz e, sözleşme zorunluluğu, sözleşme şartı vardı. Kullanıcı sözleşmesini dayattığı bir dönem vardı. O zaman gerçekten bir rüzgar oldu. İşte Bip'e geçelim vesaire diyenler oldu mesela o dönemde ya da alternatif arayalım vesaire diyenler oldu. Şimdi Handan Hanım, teknolojiyi geliştirmek çok kıymetli, çok önemli. Türkiye'de de yapılan çalışmaların ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Fakat bu çalışmaları yaptığınız kadar bunların tanıtılması, tüm dünyaya duyurulmasının da ben önem arz ettiğini ifade etmek istiyorum. Lokal kaldığında, e, şimdi takdir edersiniz ki WhatsApp dünyanın artık e, bir şekilde içerisinde yer aldığı bir anlık mesajlaşma uygulaması. Ama siz sadece işte Türk menşeli bir mecra kullanalım diyerek sadece kendi içimizde biz iletişim kurabiliyorsak, bunu yaygınlaştıramıyorsak burada da bir sorun var demektir. Yani elbette ki ben de çok isterim, çok arzu ederim. Yani neden e, WhatsApp yerine Türk menşeili bir uygulamayı kullanmayalım? Ama bir de gerçekleri görmezden gelemeyiz. Yani ben eğer WhatsApp aracılığıyla dünyayla konuşuyorsam, dünyayla yazışıyorsam, yani Amerika'daki, İngiltere'deki, Fransa'daki bir arkadaşımla, dostumla, bir akademisyen arkadaşımla görüşebiliyorsam elbette ki ne yapmam lazım? Alternatif geliştirmem lazım ya da alternatif kullanmam lazım. Fakat bir de bunu benim zemin hazırlayacak belli bir potansiyelimin olması gerekiyor. Şu an açık söylemek gerekirse bu çalışmalar yapılıyor fakat istenen seviyede değil.
Evet.
Ben fakat şunu söylüyorum. Bugün eğer çift faktörlü doğrulama kullanmazsanız, uygulamalarınızı güncellemezseniz, konum bilgilerini sürekli açık halde bırakırsanız, gece yatarken interneti kapamazsanız, cihazınızın antivirüs yazılımlarını güncel tutmazsanız, böyle sadece iOS işletim sistemlerinde değil, birçok yazılımın güvenlik açığı tespit edilebilir. Çünkü sizin her yazılımınız hemen hemen görüntünüze erişim sağlıyor, mikrofonunuza erişim sağlıyor, konum bilgilerinize erişim sağlıyor. Biz şimdi iOS özelinde konuştuk ama hiç aklınıza gelmeyecek bir uygulamada var olan güvenlik açığı da aynı şekilde sizin verilerinizi ele alabilir ve daha sonra casusluk amacıyla kullanılabilir.
Evet.
Hatta İsrail'i N S O firmasının Pegasus yazılımını hatırlayacak olursak çok önemli devlet liderlerinin telefonlarına bu casus yazılım aracılığıyla sızıldı. Hem de hiçbir şekilde link tıklanmadan buradaki arka kapı saldırıları kullanılarak bu cihazların erişimi, denetimi sağlanmış oldu. Bütün yazışmalar ortaya çıktı. Handan Hanım, bütün yazışmaların ortaya çıkması, ifşa olması ne demek? İstihbaratın ya da dediğim gibi bu tarz casusların veri toplaması anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. iki bin yirmi dörde girdiğimiz şu günlerde verinin son derece mühim, elzem olduğunu ifade etmemiz lazım. Bir de Handan Hanım şunu söyleyeyim, çok da vaktinizi almak istemiyorum. Lakin şunu da söylemem lazım.
Buyurun.
Ben bunları anlatırken e, hep benim böyle e, hep olumsuz tarafları ifade ettiğim söyleniyor. Bunlar belirtiliyor. Ama Handan Hanım, gerçekleri bir akademisyen olarak benim ifade etmem gerekiyor. İşin en kötü boyut...
Efendim siz uyarıyorsunuz, önlem alınması gerektiğini söylüyorsunuz.
Buyurun efendim. Evet.
Yani aslında burada kötü taraf değil, oldukça reel ve gerçek olan şeyi anla, kavramı böyle bu şekilde korunması gerekiyor diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet Handan Hanım, yani bizim dediğim gibi bunu söyleme zorunluluğumuz var. Bir akademisyen olarak, bu ülkenin bir akademisyeni olarak bunları anlatmamız lazım ki yarın öbür gün siber suçların önüne geçebilmek, bu tarz mağduriyetler yaşamamak ve devletimizin yetkili kurum ve kuruluşları da bu küresel ölçekli şirketleri kontrol ve denetim altına almak zorundadır. Bundan kaynaklı biz zaten bunları anlatıyoruz, ifade ediyoruz. Hem kullanıcı açısından bunu değerlendiriyoruz, hem de devletimizin yetkili kurum ve kuruluşları açısından değerlendiriyoruz Handan Hanım.
E, son, son olarak şunu söylemek istiyorum.
O yüzden buyurun.
E, sıradan vatandaşlarız. Yani bizlerin e, herhangi bir bilgimizin sızması ajanlıkla ilgili ülkelerin bilgilerinin sızması kadar kıymetli değil elbette ki. E, hükümet kanadında olan kişilerin bilgilerinin sızması çok daha kıymetli. Ancak bizim de şimdi vatandaş bunu dinlerken diyebilir, yani benim hangi bilgimi sızdıracak, ne olacak? Hayır. Çünkü telefonlarımızda mutlak banka ve hesap bilgilerimiz var.
Hı hı.
Dolayısıyla E, telefonlarımızda e-devletimiz var, e-nabzımız var, bütün burada bilgilerimiz var, e-devletimizin içerisinde bilgilerimiz var.
Evet.
Yani sadece e, hani bahsettiğimiz o e, bizim güvenliğimiz anlamında bazı vatandaşlar diyebilir, benim beni dinleyecek ne olacak?
Benim verimle ne olacak? Beni dinleyecek ne olacak? Benim mesajlarımı okuyacak ne olacak?
E, evet ama evet ama
Hep klasik söylenen ifade bu. Ben bunu anlattığımda bana bu söyleniyor.
evet aynen hocam bu, bu söyleniyor. Ancak son cümle olarak sizden rica edeyim. Telefonlarımız bizim de birçok bilgiyi ve bize zarar verebilecek birçok insan, e, insanın bize zarar verebileceği detayları da içeriyor. Nedir onlar? İşte e, e-devletimiz orada her şeyimizi görebilir, her bilgimizi görebilir. <laughs> E, telefon, adımıza telefon hattı bile alınabilir, birçok şey yapılabilir. Banka hesapları vesaireler, yine telefonumuzda uygulamalar var. Aslında telefonumuz küçük bir ofis gibi. O yüzden sıradan vatandaşı da bu konuda son bir cümle alayım sizden. Buyurun hocam.
Handan Hanım, artık dediğim gibi bu veriler bir araya geldiğinde sosyal mühendislik dediğimiz çok farklı taktikler, manipülasyonlar ve e, denetim, yönlendirmeler söz konusu oluyor. iki bin on altı yılındaki Cambridge Analytica skandalını da hatırlayacak olursak veriler aslında birçok şeyi dönüştürüyor. Artık birçok kişinin, Handan Koltuk'un, Ali Murat Kırık'ın, X Y Z'nin verileri bir araya geldiğinde yapay zeka ile artık bunlar analiz edilebildiğinde toplumun dinamikleri çok rahat bir şekilde ortaya çıkabilmektedir. Dolayısıyla toplumun dinamiklerinin ortaya çıkması demek, toplumun yönlendirilmesi, toplumun algılarının biçimlendirilmesi, toplumun şekillendirilmesi anlamına gelmektedir. O yüzden benim verimle ne olur demeyin. Büyük veri havuzu içerisinde siz de aslında o denizde kum tanesisiniz ve onların hepsi bir araya geldiğinde aslında size ciddi manada bir sosyal mühendislik gerçekleştirilebilir. Ee, her şekilde manipülasyona açık hale gelebilirsiniz. Verilerinizin açık hale gelmesi demek, reklam içeriklerinin, hedefli reklamcılığın kurbanı olduğunuz anlamına gelmektedir. O yüzden efendim benim verimle ne olur demeyin. Sadece sizin veriniz değil, damlaya damlaya göl olur misali birçok kişinin verileri bu şekilde alındığında aslında her türlü toplumun dinamik yapısını analiz edebilir ve buna göre efendim dediğim gibi bir nevi aslında çok ciddi tehlikeli içerikler ve çok ciddi tehlikeli hususlar, kıstaslar oluşturulabilir ve bizim aleyhimize kullanılabilir. Gelecekte zaten dijital savaşları, yapay zeka savaşlarını çok daha fazla görmeye başlayacağız. Bunlar asla komplo teorisi değil. Bunlar şu an gerçekler. İşte iki sene önce Apple'ın, şey, iki sene önce Elon Musk'ın Tesla fabrikasında bir mühendise saldıran robotu konuştuk.
Robot. Evet.
Evet, aynen öyle. Bu olayların ilerleyen yıllarda çok daha fazla artacağı ve bizim aslında dijital okuryazarlık ve bu konularda yapay zeka okuryazarlığının ne kadar önemli olduğu, verilerin bizim elimizde tutulması gerektiği, verilerin sınırlar dışına çıkmaması gerektiği gerçeği çok daha fazla ortaya çıkacak. En azından Handan Hanım bu yayınlar tarihe not düşmüş oluyor. Yıllar sonra bunlar izlendiğinde en azından ben bir Türk akademisyeni olarak vicdanen rahat olacağım efendim.
Uyarmıştım. Evet, gerekli uyarıları yapmıştım. Gerekli gerçek bilgilerle, gerçek bilgilerle gerekli uyarıları yapmıştım diyebileceksiniz.
Aynen efendim. Evet efendim.
Biz de buna vesile olduğumuz için mutluyuz. Efendim,
Çok sağ olun Handan Hanım. Çok teşekkür ediyorum efendim.
e, Sayın Kırık, zaman ayırdığınız için e, efendim çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
Değer kattınız.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah efendim.
E, mutlu güzel, mutlu güzel bir yıl dileyim efendim ben size.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere, tüm Flash Haber ailesine, değerli izleyicilerimize iki bin yirmi dört yılı için mutluluk, sağlık, başarı ve huzur dileklerimi iletiyorum. İnşallah her şey e, önce ülkemiz ve sonra tüm dünya için mutlu, huzurlu olsun ve tabii ki her zaman barış olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz sevgili izleyenler. Bilişim uzmanı Ali Murat Kırık bizlerle birlikteydi. Çağın gerçeklerinden bahsettik aslında. Artık yeni bir dünyaya, yeni bir dünyanın yüzü karşımızda duruyor ve alışmamız, öğrenmemiz gereken birçok detay da söz konusu olabiliyor.